Gifko Analiz'den bir kere daha selamlar. Sabah uyandık ve aldığımız şok haber: İstanbul'da yarışlar sentetik piste alındı. Çim pistte altı nokta sıfır açıklandı. Grup yarışlar tabii ki de çim pistte koşulacak ama diğer yarışlar sentetik piste alındığı için bir güncelleme paylaşımı yapmamız gerekiyordu. Şu anda bu videoyla karşınızdayım. Kısa öz bir video olacak. üç beş dakikada güncellemeleri sizlere aktarıp videonun sonuna gelelim. Yedili plasayana baktığımızda bir numaralı My Cinnamon yarışın sentetik piste dönmesi bu ata çok yarayacaktır. İyi koşmasını bekliyorum. Rakibe de dört numaralı Winter My Love, bir ve dört yedili plase sıralamam. İkinci altılı Ganyan'a baktığımızda bir yandan yan ekrandan da çıkan at var mı diye takip ediyorum. Çıkan atlar olursa da artık alt taraftan yorumlarla destek olmaya çalışırım. Şimdi burayı yine kapatacağım. Bence yine zor bir koşu ama sıralamada değişiklik yaptım. Ben önceliği yedi numaralı Eybetita'ya vermek istiyorum. Bence bu at sentetik piste çok farklı bir yarış yapacaktır. Bu atın tek sentetik yarışı kötü olabilir ama o gün koştuğu performansı aslında kötü değildi. O günden sonraki yarışında takı değişle beraber çim pistte kazandı. Bugün sentetik pistte uygun kilosuyla beraber sürprize imza atabilir. yedi numaraya dikkat edelim. Rakipler sentetik performansı iyi olan altı numaralı Masterpiece, üç numaralı Mozart, iki numaralı Velox, sekiz numaralı Flank Joe, dört numaralı Blue Shark, bir numaralı Rodop Güzeli, dokuz numaralı Son Elçi ve beş numaralı Sümer Kızı yazıp burayı kapatabiliriz. altıncı koşuda herhangi bir değişiklik yok. Sadece birkaç atı elemek durumunda kaldım. iki ve bir yine ön planda, Kıyıcı ve Kapriz yazarak iki atla buraya geçebilirsiniz. Daha geniş oynayacaklar genç atlardan on iki numaralı Soylu Şah ve on bir numaralı Bozkır Efes'inde yazabilirler. iki, bir, on bir, on iki sıralamam. yedinci koşuya baktığımızda burada bir değişiklik yapmadım. dört numaralı Dragon Flame'in çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Rakibi yedi numaralı Son of Cougar ve iki numaralı Burgaz. dört, yedi, iki sıralamam. sekizinci koşuya baktığımızda burada da bir tane ilavem oldu ama genel olarak aynı sıralamayı önerebilirim. sekiz numaralı Matras bence çok şanslı. Pistin ağır olmasında lehine bir durum oluşturacağını düşünüyorum. Öncelik vermekte yarar var. İlk rakibi tabii ki de yedi numaralı Borrego. Daha sonra on numaralı Zıska ve bence dört numaralı Taylolo'nun şansının daha çok arttığını düşünüyorum ve iyi bir yarış yapabilir. Dikkat! Bir de yerim olduğu için dokuz numaralı Ottova'yı ilave etmek istiyorum. sekiz, yedi, on, dört, dokuz sıralamam. dokuzuncu koşuya baktığımızda burada da sırıtan isimler var ama ben ilk sentetik pist performansını beğendim. beş numara The King Slayer'la başlayacağım. Yani bu at ilk yarışta ikincilik elde ederken sentetik pistte iyi bir rakibine geçildi. İyi bir mücadele verip fotoyu diri geçen atlardan biriydi. Bence sentetik pist performansı kötü diyemeyiz. Bugün yarışın sentetik piste dönmesinin ben lehine bir durum oluşturacağını düşünüyorum ve kazanmaya çok çok yakın. Öncelik beş numara tarafında. Rakipler ise üç numaralı Pitfall, sentetik pist performansı ortada. Bir de bir numaralı Altan.
Altan belki son zamanlarda çim ağırlıklı koşuyor ama bu atın zamanında sentetik pistte de yaptığı çok önemli ve başarılı yarışlar var. O yüzden dışarı atmaya gerek duymuyorum. Mutlaka şans verelim. beş üç bir sıralamam. Günün son ayağına geldiğimizde bugün teksiz bir kurgu önereceğim. Çünkü iki tane ayağı zaten kısa geçtik. Son ayağa iki at önereceğim. üç ayağı neredeyse kısa geçmiş oluyoruz. Böyle bir gücümüz varken bir yerde risk almayı doğru bulmadım ama isteyenler son ayakta ekürlerden iki numaralı Ditchant Man'i tek adayı olarak değerlendirebilirler. Hem kendi iyi durumda hem de ekürüsü oldukça idman pistinde iyi bir durumu vardı. O yüzden hem Ditchant Man hem de Maya Reçeli potansiyelli isimler ve ikisinden birinin kazanması çok çok muhtemel. Risk almak isteyenler son ayakta ekürleri tek olarak değerlendirebilirler. Ben bir tane rakipten bahsedeceğim. O da Ankara'dan gelen altı numaralı Wolfie. Normalde üç numaralı King of Munzur'u tutuyordum ama Authorized yavrularını ben genelde çim pistte oynadığım için bugün biraz daha Wolf tarafına yöneldim. Wolfie'nin hazırlıkları zaten Ankara'da çok çok yeterli ve etkili. Sentetik piste dönmesiyle bence bugün daha ekstra bir yarış, daha başarılı performans sergilediğini görebiliriz. O yüzden şans vermek isterim. iki ve altı son ayak için sıralamam deyip güncellemeleri bu şekilde sizlerle paylaşmış oldum. Herkese bol bol şanslı bir pazar günü olması dileğiyle bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.